Sabah gelmişler saat 6'da falan yan camı patlatmış 3 kişi birisi köşede gözetleme yapıyor birisi açıyor öbürü giriyor İçeriden etleri alıyorlar adana alıyor köfte alıyor tavuk alıyor ve küvetleriyle böyle az almak yok yani İçecek alıyorlar dolapta ondan sonra çekip gidiyorlar yani bu kadar basit güpe gündüz yani 6'ya 10 gecede burada gündüz duruyor. Yani. Abicim açlığa alakası yok bunlar keyif adamı ya aç olsa yani paraya ihtiyacı olsa burada para da vardı kasada. Onları almamış yani. Aç adam parayı alır ya. Paraya ihtiyacı varsa para alır. Ama bu adam da keyif için. Bittik yerlerine gitmişler. Yani. Durum bu yani. Oradan geliyor. Buraya geliyor. Adana'lar alıyor. Buradan dolaba açıyor. Adana alıyor. Köfte alıyor. Buraya geçiyor. Kavuklar alıyor. Buralara bakıyor. Bakın buralarda bozuk paralar falan da var. Yani adamın para ihtiyacı yok. Para almıyor. Bunları almıyorlar. Kasadaki bozuk paralar falan almıyor. Geçiyor. Öbür taraflarına meşrubat dolabından İş alıyor. Tekin.